Sayın Kay- Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Pamukkale Belediye Başkanım, değerli oda başkanlarımız ve protokolümüzün birbirinden kıymetli değerli üyeleri, Denizli Büyükşehir Belediyesi dördüncü Kitap Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli konuklar, sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Değerli konuklar, sosyal ve kültürel projeleri de Türkiye'ye örnek olan Denizli Büyükşehir Belediye'miz Ege'nin en büyük kitap fuarını düzenliyor. sekiz on yedi Ekim tarihleri arasında on ile yirmi saatlerinde E G S fuar alanında gerçekleşecek dördüncü kitap fuarı üç yüz elliye yakın yazar ve iki yüz elli yayın evi katılım sağlayacak. Birbirinden ünlü yazarların yanı sıra Denizli yazarlarımız da kitapseverlerle bir araya gelecek. Denizli Büyükşehir Belediyesi dördüncü Kitap Fuarı'nın onur konuğu Denizlili akademisyen, yazar, araştırmacı ve edebiyatçı yetmiş bir adet basılmış kitabı bulunan Profesör Doktor Önder Göçgün olacaktır. Profesör Doktor Önder Göçgün rahatsızlığı nedeniyle fuarımızın açılış programına katılamamış olup duygu ve düşünce, düşüncelerini içeren mesajı sizlere aktarmak istiyorum.
Çok değerli protokol ve Denizlili hemşerilerim. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından büyük emek harcanarak düzenlenmiş bulunan iki bin yirmi bir yılı Denizli Kitap Fuarı'na onur yazarı olarak davet edilmiş bulunuyorum. Bir Denizlili çocuğu ve elli, elli yılı aşkın akademisyen ve yazar olarak bunun engin mutluluğu içinde hepinizi saygı ve sevgi ile selamlıyorum. Pandemiye bağlı sağlık durumum nedeniyle çok istediğim halde bu güzel ve anlamlı etkinliğe katılamayışımın üzüntüsü içi, içinde hoşgörünüze olan inancımla unutuyorum. Değerli konuklar, bilindiği gibi iyi ve faydalı bir kitap, insanın akıl ve gönül dünyasını aydınlatan vefalı bir dosttur. İnsanın dünyaya geliş sebeplerinden birisi farkındalık adı verilen kişi ve ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini okuyup öğrenerek gelişip olgunlaşma yolunda deneyim kazanarak kavramasıdır. Bu konuda kitap en önemli bilgi kaynaklarından birisi ve hatta birincisidir. Ömrü boyunca kitap okuyan, okuduklarında devlet ve millet hayatı için yararlı gördüklerini uygulama alanını koyarak çağdala, çağdaşlaşma yolunda büyük atımlar gerçekleştiren Yüce Atatürk, yol gösterici, ufkumu açan bir kitap okurken duyduğum saadet büyüktür. Bana hediye vermek isteyenlerden her an faydalı kitaplar armağan etmelerini beklerim. Kitaba verdiği önemi ve değeri dile getirmiştir. Onun için kitap fuarları da çeşitli yer ve zamanlarda yayımlanmış hemen hemen her konudaki kitapları sevenleri ve okuyucu kitlesiyle birleştirip bütünleştiren, kaynaştırıp bir sevgi yumağı haline getiren son derece öne, önemli bir kültür panayırı, insanın kendisini geliştirme merkezi durumundadır. Bu vesileyle böylesine geniş kapsamlı ve anlamlı kitap fuarını düzenleyen Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan Beyefendi'ye, uygulamayı gerçekleştiren Kültür İşleri Daire Başkanlığı'na, katılımcı yayın evlerine ve emeğe geçen herkese tebrik ve teşekkürlerimi sunarım. Saygılarımla Profesör Doktor Önder Göçgün. Değerli konuklar, konuşmaları için Eylül Fuarcılık Koordinatörü Sayın Remzi Çayır'ı sahneye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli hazirun, değerli basın mensupları, Değerli katılımcılar, iki buçuk yıl aradan sonra ilk defa pandemi sebebiyle ara verdiğimiz Denizli Kitap Fuarı'nın açılışına şeref verdiniz, hoş geldiniz diyorum. Aslında hepimiz de biliyoruz bunu, pandemi halen devam ediyor. Yayın evlerimizle birlikte büyük bir risk alarak Türkiye'nin ilk defa kapalı alanda yapılmış bir kitap fuarını Denizli'de başlatıyoruz. Burada tüm fuar camiasının gözü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bura tüm Türkiye'ye ışık tutacaktır. Ama görüyorum ki ilk gün açılıştan itibaren Denizlili halkımızın çok büyük bir desteğini gördük. Bunu amacım inşallah daha ileriye taşımaktır. Hep birlikte Allah nasip ederse inşallah. Romalı yazar Ovidio's'un bir sözü var. Gençleri kitapla beslemeyen milletini sonu acıdır. Devletimizin ülkesi ve ulusuyla bir bütün halinde korunması, yaşatılması ve güçlendirmesi kendi özelliklerinden güç alan ulusal kültürümüze verdiğimiz önemle mümkündür. Ulusal kültürümüzü yaşatan ve devam ettirecek olan kaynakların başında da kitap gelir. Bizlerin amacı geniş kitlelere kitabı ulaştırmak, amacımız yazarla okuyucu aynı atmosferde buluşmaktır. Bizler üzerimize tüm düşen vazifelerimizi yerimize getirdiğine inanıyoruz. Bundan sonra takdir ilahi Allah'ındır. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Başta bize desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanım şahsında Osman Zolan'ı ve ekibini ayrı ayrı kutluyor. Sağ olun, var olun diyorum.
Konuşmaları için Sayın Remzi Çayır'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, konuşmaları için Denizli Pamukkale Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Ahmet Kutluhan'ı mikrofona arz ediyorum. Buyurun hocam.
Sayın Grup Başkan Vekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Kaymakamım, Belediye Başkanlarım, değerli hazırun, böyle bir etkinlikte bulunmak benim için çok güzel oldu. Şimdi otururken tabii kitapla tanışmamız nasıl oldu? Aslında öğretmenler vesilesiyle oluyor. Öğretmenlerimiz derdi ki, ortaokulda hocalarımız on beş tatilde iki kitap okuyacaksınız. Yaz tatilinde on kitap okuyacaksınız. Bu alışkanlık lise, ortaokul lisede devam ettikten sonra hayatımda şöyle bir noktaya geldim. Her ay bir kitap okuyayım.
Bu kadar telaşın içerisinde kitaba yer ayırmanın gerçekten insanın yaşamında ne kadar etkili olduğunu kendi yaşamımda gördüğüm için bu genç arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Dördüncü kitap fuarında bulunmanın da mutluluğu içerisindeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu kitap fuarının Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Rektörümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ı konuşmaları için mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Tamam. Çok değerli grup başkan vekilim, çok değerli rektörüm, çok değerli il başkanım, çok değerli kaymakamım, Pamukkale'mizin çok değerli belediye başkanı, esnaf odamızın başkanı, Milli Eğitim Müdürümüz, müftümüz, baktığımız zaman önceki kitap fuarımızdaki onur konuğumuz, siz de hoş geldiniz. Çok değerli hanımefendiler, sevgili öğrenciler, bugün ara verdiğimiz, salgın sebebiyle ara verdiğimiz kitap fuarımızın devamı noktasında dördüncüsünü inşallah birlikte açacağız ve tüm Denizli'mize bu kitapla buluşma anlamında işlerini kolaylaştıracağız inşallah. Tabii ki bu kitap fuarının ilk başlangıcını yapan başkan olarak hedefimiz başta çocuklarımız olmak üzere insanımız kitapla buluşsun. Böyle yüzlerce kitap evi ve binlerce kitap Denizli'mize gelsin. İnsanlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız, öğrencilerimiz baksınlar, seçsinler, gönlüne göre hangisini arzu ediyorsa dokunsun, o kokuyu hissetsin ve okusun isterse. Onun için o görüntüyü görmesi bile, fuarın görüntüsünü görmesi bile bir kazançtır, bir kârdır diye düşündük. O dokunmak bile kârdır. Hele hele okursa, okursa ne olur? Binlerce yıl birikim sağlanmış olan o bilimi, o deneyimi, tecrübeyi, o ufku, o vizyonu, geçmişi, geçmişteki yaşanmış olanları kendi üzerinde toplama ve konsantre bir şekilde o bilgiyi alma imkanı olur. Ve o bilgiyle, geçmişteki o bilgiyle donandığınız anda İşi sıfırdan başlamak değil, dünyanın bugüne geldiği noktayı her yönüyle bilmiş olursunuz ve siz çok çok avantajlı ve dünyaya bakışınız, işlere yapışınız ve ilimle uğraşınız daha da güçlü olur, daha da anlamlı olur. Bu çerçevede baktığımızda istedik ki bu fuarımız çocuklarımıza o kitaplar buluşsun ve biz de onlara hizmet edelim. Eğitim alanında birçok hizmetlerimiz var, birçok desteğimiz var. Ama bir de fuar anlamda olalım dedik. Tabii ki bu fuarımızın en büyük özelliği, en büyük güzelliği bence her fuarda onur yazarımızı Denizlili yazarlarımızdan seçiyoruz. Bugüne kadar böyle oldu. Ayrıca Denizlili onlarca yazarımız var. Karşımızda bazı yazarlarımızı görüyorum. Onları ayrı standlar açsın istiyoruz. Kendi şehriyle buluşsun istiyoruz. Onun için bugün bu dördüncü kitap fuarındaki onur konuğumuz Profesör Doktor Önder Göçkün hocamızdır. Kendisi çok kıymetlidir. Benim nazarımda çok çok değerlidir. yetmiş bir tane eseri vardır. Uzun süre üniversitemizde hocalık yapmıştır. Edebiyatı anlamında, araştırma, inceleme anlamında, yazarlık anlamında birçok eserler altına imza atmıştır. Ayrıca şehrimizle ilgili geleceğe aktarılması, unutulmasını müsaade edilmeyecek birçok konuları da ele alarak kitaplaştırmıştır ve Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak kültür yayınları olarak da yayınlamasını sağlamıştır. Ben huzurlarınızda Profesör Doktor Önder Göçkün hocamıza çok çok teşekkür ediyorum bu verdiği eserlerden dolayı. Tabii ki hissediyorum o da burada olmak isterdi. Belki şu an onun üzüntüsünü yaşıyordur. Keşke beraber şöyle yan yana olabilseydik. İnşallah şu salgın bir an önce bitsin. Bir an önce riskler ortadan kalksın, daha da güçlü olalım. Tabii ki bu fuarı yapalım mı yapmayalım mı diye çok düşündük, çok tartıştık. Ama baktık çocuklarımız, insanlarımız gerçek hayattan kopmak üzere. Sanal dünyada hayatımızı sürdürmek üzere böyle sanal dünyaya dalmış durumdayız. İşte o sanal dünyadan gerçek dünyaya ve o dokunarak okuduğumuz kitaplara çok çok ara vermeyelim, mesafemizi aşmayalım, sonra buluşması zor olur düşüncesiyle bu fuarı yapmaya karar verdik. Tabii ki tüm tedbirlerimizi alıyoruz. İnşallah böyle birçok yazarlarımız gelecek, imza günlerimiz olacak, söyleşiler olacak.
üç yüz ellinin üzerinde burada yayın evimiz var. Her şeyin gel-, olduğu bir yer. Tek değil, her kanadın olduğu bir kitap fuarı olacak. İnşallah başarılı geçmesini temenni ediyorum. Tabii ki başlangıçtan bugüne kadar bizlere bu konuda destek veren, bizimle yol yürüyen Eylül Fuarcılar'a da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamadan birlikte bu fuarı gerçekleştiriyoruz ve destek veren herkese ve bugün burada bulunan tüm sizlere, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah fuarımız geleceğimiz için, çocuklarımız için, hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmaları için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, yoğun programları nedeniyle telgrafları ile katılım sağlayan AK Parti Denizli Milletvekillerimiz Sayın Şahin Tin, Sayın Ahmet Yıldız ve Sayın Nilgün Ök'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, konuşmaları için AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Cahit Özkan'ı mikrofona arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli İl Başkanım, Pamukkale Kaymakamım, Sayın Rektörümüz, kıymetli Pamukkale Belediye Başkanım, ilçe il müdürlerim, kıymetli müftüm, kıymetli hocalarımız, muhterem hocam, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler, Denizli'mizin ve Türkiye'nin salgın sonrası gerçekleştirilen dördüncü kitap fuarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kitap deyince her şey durur. Çünkü insanoğlu yaratılıştan bugüne kendi bedeniyle mekan ve zamanla sınırlı olan kabiliyetlerini artırmak için yazıyı buldu. Yazı yetmedi, kitabı buldu. Kitap yetmedi, kütüphaneler kuruldu. Kütüphanelerin ötesinde bilişim ve dijital mecraları geliştirdi. Bilgi ve iletişim teknolojileriyle çok daha fazla bilgiye, ilme, irfana ve hikmete ulaşma gayreti içerisinde oldu. Yunus'un diliyle ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Okumanın manası kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsen ha bir kuru emektir. Evet, eğer biz birey olarak, insan olarak kısa ömrümüzde yetmiş yıl, seksen yıl göz açıp kapayıncaya geçiyor. Zaman ve mekanla mahdut bu küçük dünyamızda eğer yaşımızı uzatmak istiyorsak, eğer bir ömre birkaç hayatı sığdırmak istiyorsak, yapmamız gereken tam da bu. Kitap okumak. Bir romanla, bir hikayeyle birkaç kişinin hayatını adeta kendi hayatımızın parçası gibi hayatımızı uzatabiliriz. Kişi hakkı bilmektir. Vatandaş olarak, birey olarak ülkemize, milletimize, vatanımıza, bayrağımıza ve devletimize, bütün insanlığa nasıl hayırlı bir insan, nasıl hayırlı bir birey olurum, bunun derdine düşebiliriz. İşte bugün gençlerimize, Denizli gençliğine Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın kapısını açtığı ve gençlerimizin dünya gençleriyle rekabet edebilmesinin önünü açtığı kutlu bir açılışta hamdolsun beraberiz. İnşallah bugün burada biz de gençlerimizle beraber standları gezeceğiz. Bizi biz yapan değerlere ulaşmak, kendi kabiliyetlerimizi geliştirmek için biz de kitaplara bakacağız, kitap alacağız. Ve inşallah burada okumanın ve bu noktadaki farkındalığın artması için gençlerimize örnek olacağız. Ben emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Başta Denizli'mizi kitap fuarıyla tanıştıran ve bugüne kadar salgın dönemleri hariç her sene kitap fuarını gençlerimizle buluşturan Osman Zolan Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Güçlü bir alkış istiyorum. Bugün gençlerimiz kitapla çalış buluşarak, bugün gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikle gençlerimiz kitapla buluşmak suretiyle inşallah nice Fuat Sezginler, nice Aziz Sancarlar, nice bu ülkenin ve medeniyetimizin köklü mirasından ilham alarak güçlü bir şekilde bu medeniyeti geleceğe taşıyacak nice bilim adamlarını da inşallah yetiştirmiş olacağız. Bazen bir kitapla bugün burada buluşacak gencimiz kendisine bu vizyonu, bu ufku bulacak ve yine aramızda hocalarımız var, önceki sene, önceki dönemdeki onur konuğumuz. Yine aramızda bulunamayan ve kendi mesajını okuduğumuz Profesör Doktor Önder Görgüç hocamızı dinledik mesajını. Allah sağlık, afiyet, selamet nasip eylesin. Onların açmış olduğu bu ilim, irfan, hikmet yolundan nice gençlerimizin geçerek ülkemizi güçlü ve aydınlık yarınlara götürmesini de nasip eylesin diyor. Kutlu açılışa yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Ülkemize, milletimize, gençliğimize, geleceğimize hayırlı mübarek olsun. Yolumuz açık olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Grup Başkan Vekilimize konuşmalar için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, dördüncü Kitap Fuarı'nın açılış kurdelesini kesmek üzere tüm protokolümüzü sahneye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli konuklar, programımız fuar alanı ziyaretiyle devam edecektir. Değerli protokolümüz ve kıymetli konuklarımıza teşrifleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz.